Evet, şimdi geldik karmaşık sayılarda i meselesine. Bak karmaşık sayılarda karşımıza i'ler çıkıyor. Bir tane i'ye i üzeri 1'e i dersek i kare eşittir eksi 1, i üzeri 3 eksi i, i üzeri 4 eşittir 1'dir. Bu bilgi bir kere cebimizde duracak. Ve karmaşık sayılarda bu dörtlü periyot aynen devam eder. Yani bir dahaki sefere 5, 6, 7, 8 olur ya, şuradaki düzen aynı şekilde devam ediyor. Bunun sonucu olarak şöyle i'lerin üzerine 4'ten büyük sayılar yazıldığı zaman arkadaşlar yapmanız gereken şey içindeki bütün 4'leri çıkartmak olur. Bak 5 ya hemen altından 4'ü çek, ne kaldı? Sonucumuz budur. İ üzeri 10'a geldiğimizde 10'un hemen altında kim var? 4'ün katı 8. Çek abi. İ üzeri nedir? 2. 22'nin hemen altında kim var? 20 var değil mi? 4'ün katı. Çek. Sonucumuz ne oluyor? İ kare. Bunların da cevabı bak şuradan eksi 1 olur. Şimdi şöyle yüksek bir sayı gelecek olursa burada 4 ile bölünme kuralını bilmemiz lazım. 4 ile bölünme kuralında son iki basamağı abi. Bak bu taraf istediği kadar uzun olsun. Bizi ilgilendiren son iki basamak. Şuranın 4'e bölünmesi lazım. Aynı şekilde ilerletiyorsun bak. 21'in hemen altında kim var? 20. Çektin, i üzeri 1'dir cevap. Buna geldiğimizde bak önü bizi hiç ilgilendirmiyor. Son iki basamağa bakıyorsun. Bunun hemen altında kim var abi? 12 var değil mi? Çekiyorsun 4'ün katına. Yine aynı şekilde i üzeri 1 yaptı. 32 tam katı değil mi? Tam katıysa çıkarırsak i üzeri 0 yapar. Onun da cevabı 1. Bak pozitif olduğunda üst ne yapıyorum? Altından çekiyorum değil mi? Eğer eksi olursa da bu sefer üst katından, yani üstündeki 4'ün katını çek. Kim var abi? 20. Bir çektik. İ üzerine kalır 1. Şuraya geliyorum, hemen üzerinde ne var abi? 12. Çektin. İ kare. Bunun da cevabı eksi 1. 37'nin de hemen üzerinde ne var? 40 var. Çektin abi. İ üzeri 3. Buradan da eksi i cevabımız yapar.